Anam ne güzel imzan varmış kız senin.
Sana ne benim imzamdan? Lütfen aşağı düşer misin? Rahat bırak beni beşhoş.
Aha şunu imzalarsan zaten kendiliğinden düşecek.
Aa, kitabımı mı aldın?
He, biraz sanat sepet işlerine meraklıyım da.
Ay Beşhoş, beni çok şaşırttın. Keşke para vermeseydin. Yayın evinden beleşe alırdım sana ben.
<laughs> Olsun, bir kere verdik canım. Edebiyata katkımız olsun.
Gerçi çok pahalı değildi ama. Ver bakalım. Allah'ım. İlk kez kitap imzalıyorum. İlk kez imzalıyorum. İlk kez.
İnşallah ilk ve son olur Allah'ım.
Ne diyorsun be? Beddua mı ediyorsun sen? Lütfen sözlerimize dikkat edelim. Evrene gönderdiğimiz her mesaj değerlidir. İsim neydi?
İsim mi?
Evet, yani kime imzalayayım manasında canım benim. Aa, yoksa ilk kez mi kitap imzalatıyorsun? <gasps>
He, tıpkı senin iş gibi işte.
Hatırlatmasana. Beş hoşuma sevgilerle. Bir de öpücük kondurayım. Nasıl? Beğendin mi?
He. Bayıldım.
Oh, ben de rahatladım. Allah'ım, sonunda imzaladım. <laughs>